Selamünaleyküm arkadaşlar. Kıymetli Hünerleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir yelek modeli yaptık arkadaşlar. Böyle ipimiz Alize Angora Gold simli böyle yelek ipi. Bunu tığ ile yaptım arkadaşlar. Çok kolay, çok da güzel, narin oldu. Böyle altını ben bir sıra yaptım. Siz bunun altını 4 sıra, 5 sıra yapabilirsiniz yelek üstüne kurulunca arkadaşlar. Bu bir sırayla olmaz yelek. Böyle ön lastiğinin gitmesini gösterdim. Bunu bu koltuk altından buradan kol yerine gelince kesebilirsiniz arkadaşlar. Buradan buraya geçip onu ayarlayabilirsiniz. Yelek görenler bilir zaten. Hemen buradan başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenip paylaşın arkadaşlar. Zil işaretine tıklayarak attığım her şeyden haberdar olabilirsiniz. Şimdi ben bunu buradan kopartıyorum. Tekrar başlayalım. Buradan zincir çekelim. Çok sıkı çekmeyin zincirlerinizi. 3, 1.7 milim arkadaşlar tığım. Buradan böyle zincir çekiyoruz başlamasını. Bedeninize göre ayarlayın. Yeleklerinize ölçün zinciri. Buradan bunu küçük başlayalım arkadaşlar. Buradan ön lastiğini yapmak için buradan 3 tane zincir bırakıyorum. Dördüncüye buraya giriyorum. 1 2 3 5 7. Buraya arkadaşlar lastik yerine 8 tane böyle tığ battısı yapın. Buradan 1 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5 tane zincir çektim. Tığımıza doladım. Pardon arkadaşlar, bu lastiğini bir sıra yapalım. Ondan sonra üstüne kuralım. Böyle her zincirimizin içinden lastiğimizi böyle götürüyoruz. Çok kolay biten arkadaşlar, çok da güzel. Böyle başa kadar getiriyoruz. Bunu siz yelek yaparsanız eğer çeyiz yeleklerine böyle 4 sıra altını yapabilirsiniz. Buradan 3 tane zincir çekip dönüyorum. Buradan bu tığ battısını bırakıp buraya giriyorum arkadaşlar. 3 4 5 6 7 8. Buraya 8 tane ön kısmına gelen yere 8 tane tığ battısı yaptım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Buradan 3 tane tığ battısı bırakıyorum. Dördüncüye buraya giriyorum. 1 2 3 4 5 tane tığ battısı yaptım bunu. Hepsini bir çekip böyle buraya tutturuyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Arada 3 tane tığ battısı bırakıp buraya giriyorum. 1 2 3 4 5 tane tığ battısı yaptım. Bunu hepsini bir çekiyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane tığ battısı yaptım. Zincir çektim. Arada 3 tane bırakıp buraya girip buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane topladım. Hepsini bir çıkarttım. 1, 2, burayı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan bu dönme yerin önce 3 tane zincir çektim. Buradan arada 3 tane bırakıp buraya giriyorum. Buraya girdim, bir tane tığ battısı yaptım. Pardon arkadaşlar, zinciri 5 tane yapacaktım. 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buraya baş tarafa buraya giriyorum. Tekrar çevirdim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Buraya girdim. Buraya. Bu kenar kısmı arkadaşlar dikilecek yeri böyle çıkacak. Buradan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı alıyorum. 1, dolgumuzun üstüne 2, 3, 4, 5 tane tığ battısı yaptım. Hepsini bir çıkartıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir. Buraya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane çıkartıp buradan tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Çok kolay arkadaşlar. Bunu yeleğe çok çabuk biter ve güzel olur. Bunun kollu bodylerin üstünden giymeye tunik gibi yapmıştım ben arkadaşlar. 3 tane zincir çektim. Buradan buraya giriyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar buraya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hepsini bir çıkartıyorum. 1, 2, 3 zincir. Buraya girdim. Buraya. 1, 2, 3 tane zincir. Buraya giriyorum. Ön kısmına gelen yer bura. Düğme deliği de yaparsanız eğer arkadaşlar buradan bu yeleklere pek düğme güzel olmuyor. Önüne ipten zincir çekip uçlarına papatya yaparsınız. Bunu buradan bir tane zincir çekip bunu atlar buraya girerseniz arkadaşlar böyle düğme yeri olur. Eğer düğme yapmak isterseniz. Bu yeleklere dediğim gibi düğme güzel olmuyor. Buradan Zincirimizin içine giriyoruz. 2, 4, 6, 7. Bir tane de buraya arkadaşlar. Burayı çok düzgün çıkartmanız lazım. Böyle zincirin üstüne tutturarak 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı aldım, bunu bırakıyorum buraya. 1, 2, 3. Burayı sayın arkadaşlar. 8 tane gidecek devamlı. 5 tane zincir çektim. Tekrar buraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hepsini bir çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hepsini bir çekiyorum. 1, 2, 5 tane zincir çektim. Tekrar buraya. Çok kolay. Herkes yapabilir. 3, 4, 5. 5 tane içine doldurup buradan hepsini bir çekiyorum. Burayı 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradan bu 6 tane zincir çekmiştik. Bunun ortasına arkadaşlar. Buraya tığ battısı yapıp böyle çekiyoruz. Buraya. Burayı böyle güzel çıkartmak için arkadaşlar buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip buraya giriyorum. Buraya. Tekrar buradan 3 tane zincir çekip buraya. Örneğimiz böyle devam ediyor. 3 tane zincir çekip buraya giriyorum. 3 zincir. Tekrar böyle üstünden yan yan oluyor arkadaşlar. Böyle yeleğimiz çok güzel olur. Böyle gül kurusundan, krem renginden. Burası ön kısmına gelecek yeri. Böyle bir güzel yelek örneği oldu. Bugün modelimiz buydu arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de yaparsanız. Yapanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.